Nezahat Hanım küçük bir teşekkür hediyesi. Eğer kabul ederseniz çok sevinirim. Ay, hiç gerek yoktu. Olur mu her şey? Siz ne olursa olsun bana küçük bir oda verdiniz. Sokaktan kurtardınız beni. Lütfen kırmayın beni. Teşekkür ederim. Sadık Bey de eğer uygunsa ben onunla da bir vedalaşmak istiyorum ama. Evet yukarıda. Yarın bahçede mangal mı yapsak? Özledik o günleri. Yarın olmasın kızım. Hafta sonu yapalım. Hem Türkan'ı da çağırırız. E, defne'yi alır gelir. E, yarın gelsinler. Yok olmaz. E, yarın ben işim var. Yemeğe gideceğim. Oo, randevular falan abi, Hayırdır? Anlayalım. <laughs> şaka yapıyor ya. Şaka, şaka. Ne yemeymiş bu baba? Dostlarımla. Sohbet yemeği işte. Yani, ya ne oluyor size? Siz birilerine gittiğiniz zaman... kime diye soruyor muyum size? İyi akşamlar. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Sağ ol kızım. Sadık Bey. Ben... ...yarın akşama kadar boşaltmış olurum kulübeyi. Ben size çok teşekkür ederim. Çok iyiliğiniz dokundu bana. Küçük bir hediye aldım sizin için eğer kabul ederseniz. Sana da mı Teşekkür ederim ama ne gerek vardı? Ben insanlık vazifemi yerine getiriyorum kızım. İzmir'de bir sanat galerisinde işe başlayacağım. Artık kendim orada bir düzen kuracağım. Çok güzel kızım. Senin için hangisi hayırlıysa o olsun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüyor musun Fatih bize bir şey almamış. Heh. Size kira ödedim ya Cevriye Hanım. Ne? Ne? Şey, abi ben... Sen kira mı aldın? Ee, ay ama sonra bir niye aldım? Niye aldın yengem? Sen kimin evinden ne kirasını alıyorsun ya? Abi ben şaka yaptım. O ciddi sanıp verdi. Vallahi bak zorla verdi abla, zorla verdi. Vallahi kızlar zorla. Sonra tutuşturdu. Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.